Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance Mobil'de kaldıraçlı işlemler konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, kaldıraçlı işlemlere ulaşabilmek için bir önceki videolarımızda anlattığımız gibi e, Binance Future'da hesap açmanız gerekiyor. Bu da Türkçe destekli değil. Onu da İngilizce diline çevirdiğinizde Binance Future'a rahatlıkla hesap açabilirsiniz. Şu anda Binance Mobil'deyiz arkadaşlar. Burada kaldıraçlı işlemleri inceleyecek olursak vadeli işlemlere geldiğimiz arkadaşlar görüldüğü gibi al sat ekranımız açıldı. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar X R U S D T uzun vadeli bölümünde, yani burası vadeli işlemler anlamına geliyor. Burada görüldüğü gibi izole ve çapraz mod var arkadaşlar. Burada rahatlıkla görebilirsiniz. Bu çapraz mod şu anlama geliyor. Alım yaptığınızda kullandığınız kaldıraçta eğer e, zarar et, ederseniz kendi paranızı, yani e, örnek veriyorum yüz dolar paranız vardı, elli dolarlık alım yaptınız, çapraz modülde yaptınız. Sonra elinizdeki coin e, zarar etmeye başladı. Bu sefer kalan elinizdeki elli doları da e, harcamaya başlar ve sıfırlamayla karşı karşıya gelebilirsiniz. Bizler arkadaşlar kaldıraçlı işlemlerde izole modda kullanacağız. İzole mod da şu anlama gelmekte. Ne kadarlık işlem açıyorsanız ondan sorumludur. Eğer e, elli dolarlık açtınız, elli doları kaybettiyseniz o elli dolar kaybetmiş olarak kalırsınız ve kasanızdaki elli dolar kalır arkadaşlar. E, burada görüldüğü gibi kaldıraçlı işlemlerde bir de kaldıraçlarımız var arkadaşlar. Burada kaldıraç seçerek işlem yapıyoruz. Yani borç alıyormuş gibi düşünün. Mesela sizin elli dolarınız var. Siz geldiniz on beş on beş kaldıraç açtınız. elli doları on beş ile çarpıyorsunuz. Yani yedi yüz elli dolara, yedi yüz elli dolar olarak kullanmış oluyorsunuz. Ben arkadaşlar beş kaldıracın ya da on kaldıracın üstünde e, tavsiye etmiyorum. Çünkü üstü kumara giriyor. Sizler dikkatli olun mutlaka. Çünkü e, coin piyasası çok e, volatil bir piyasa. Yani paralarınızı kaybedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaldıraçlı işlemler de böyleydi. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.